Öncelikle Zeynep Hocam teşekkür ederiz tekrardan bizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sorularımıza geçelim. Bugünkü ana temamız rehberlik sisteminin eksikliği ülkemizde. Bu noktalara değinmeye çalışacağız. İlk sorumuz ise sizce rehberlik sistemi nedir, ne işe yarar? Bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyiz?
E, rehberlik sistemi okullarda e, veliye, öğretmene e, yol gösterici, müş- müşavirlik edici bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Öğrencilerin akademik, sosyal, duygusal alanlarda e, mücadele edemedikleri sorunlarda e, biz devreye giriyoruz ve öğretmene, veliye müşavirlik yapıyoruz. Bunun dışında öğrencilere de aynı konularda e, destek oluyoruz. Doğruyu bulmalarında yol gösterici oluyoruz.
Evet.
Budur.
Teşekkür ederiz. Düzeltilmesi gereken noktalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Düzeltilmesi gereken e, çok fazla bir şey yok aslında. E, sistem gayet güzel oturdu ülkemizde. E, hemen hemen her okulda e, rehberlik servisi mevcut. E, sadece rehber öğretmenin görevleriyle ilgili net sınırlar yok. E, böyle kimin tarafından yapılacağı net olmayan işlerin bir kısmı bizim üzerimize kalabiliyor. Ee, Bunun dışında bazı okullarda hala rehberlik servisi olamayabiliyor. Ee, Bu öğrencilerin mağduriyeti giderilebilmeli.
Ha, merhaba canım.
Ee, Öğrenci sayısının çok yoğun, çok fazla olduğu yerlerde öğretmen sayısı yetersizse, rehber öğretmen sayısı yetersizse zamanlama ile ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor.
Evet.
Bunun dışında büyük sorunlarımız yok.
Evet, peki teorideki bu süreç uygulamada işe yarıyor mu sizce?
Teorideki süreç uygulamada, yani teoride aldıklarımızdan kastınız eğitim sürecimiz mi?
Yani mesela e, sorunu olan ya da sizden yardım almak isteyen bir öğrenci geldiği zaman e, teorideki süreç hani öğrencinin olumlu bir sonuç olarak hangi oranda yansıyor?
Hı hı. Yani yüzde yüz sonuca ulaşıyoruz diyemem ama büyük bir kısmı, ben ilkokul düzeyinde çalıştığım için e, büyük bir kısmı çözülebiliyor.
Evet. Evet.
E, sağlıkla ilgili problemlerimiz ilkokul seviyesinde çok e, fazla çıkıyor.
Daha fazla, evet.
İşte dar, e, özel öğrenme güçlüğü tarzında ilk tespit edildiği yer genellikle ilk, ilkokul seviyesi. Onların da e, üst kurullara, e, kurumlara sevk edilerek çözüme ulaştırıyoruz.
Evet. Öğrencilere ayırabildiğiniz süre yeterli oluyor mu?
Şu an çalıştığım okul için kullanıyorum bu e, ifadeleri. Bu okul için evet, çünkü öğrenci sayımız çok yeterli burada. E, iki rehber öğretmeniz. E, rahat rahat yetişebiliyoruz. Her öğrenciye istediğimiz kadar vakit ayırabiliyoruz.
Evet. Hem de ilkokul olduğu için biraz daha hani biraz daha rahat sanki.
Aha.
Evet.
Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Günde ve haftada ne kadar sizden yardım almak isteyen öğrenci oluyor?
Ee, aslında gün, bir günümüz bir günümüzü tutmuyor.
Ya da aylık mesela. Evet.
Özellikle dönem başları ve dönem sonları bizim en yoğun olduğumuz dönemler.
Evet.
Ee, dönem başında hani bugün hiç oturamadım, hiç yetiştiremedim dediğim e, zamanlar oluyor. Ama bir ortalama verecek olursak hiç öğrencinin gelmediği, hiç velinin gelmediği dönemler de oluyor tabii buna nazaran.
Evet.
Ee, günde beş altı öğrenci, üç dört veli, e, her teneffüs öğretmen e, müşavirliği yapabiliyoruz.
Evet.
Öğrencilerin kendilerini güvende hissedip anlatabilecekleri bir ortam var mı?
Yani ortamımızı görüyorsunuz. Her rehber öğretmenin kendine ait güzel bir odası var okulumuzda.
Evet.
Buna sahip olmayan okullar var. Ee, çalıştım daha önce. Ama şu anki okulum için evet ortamımız çok yeterli. E, artı biz sene başlarında her yeni gelen öğrenciye bir e, rehberlik servisinin tanıtımını yaptığımız
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ilginiz için çok, çok teşekkür ederiz. Ee, size birkaç sorumuz olacak okullarda rehberlik sorunları ile ilgili.
Elbette, buyurun.
Ee, birinci sorumuz, veliler ne kadar ilgili ve sürece ne kadar dahil?
Ee, bu her e, sınıf düzeyinde değişiyor aslında. Anaokulu ve ilkokullarda veliler sürece çok daha ilgiyle katılıyorlar.
Evet.
Ortaokul ve lisede ne yazık ki e, rehberlikle ilgili, çocuğun gelişimiyle ilgili problemlerde e, velinin biraz daha geri planda kaldığını görüyoruz.
Evet.
E, bizim okul düzeyimizde ilkokul olduğu için veliler oldukça ilgili ve problemleri çözme, e, hızla neticelendirme konusunda e, rehberlik servisine oldukça destekçi durumdalar.
Evet. Teşekkürler. Hocam, e, öğrenciler arasında sizinle görüşenlere karşı oluşan bir önyargı var mı? Varsa bu önyargıyı kırmak için neler yapabiliriz?
E, her şeyden önce bu önyargının oluşmaması için rehberlik servisinin sağlıklı bir tanıtılması e, Bizim için çok önemli. Hem öğretmenlere, hem velilere, hem öğrencilere. Rehberlik servisi problem odaklı görülmediği zaman buraya yardım almak için gelen öğrencilerde de bir ön yargı oluşmuyor.
Ön yargı olur.
Onların arkadaş çevresinde de oluşmuyor.
Evet.
Bunun yanında gelişim dönemi özellikleri de bence bu konuda çok etkili. Anaokulu ve ilkokullarda böyle bir ön yargı söz konusu olmuyor.
Evet.
E, fakat ortaokul ve lise düzeyinde e, birazcık bu ön yargı gelişmeye başlıyor arkadaşları arasında. Bunun önüne geçmek için rehberlik servisinin e, en kıymetli ilkesi olan gizlilik ilkesine dikkat ederek e, veli görüşmesi veya e, öğrenci görüşmesi planladığımızda bu sorunlar da en aza inebiliyor.
Evet. Peki hocam, kendisi gelen öğrenci mi yoksa yönlendirilen öğrenci mi çoğunlukla e, çözüme ulaş, ulaşılmadı nasıl bir yol izleniyor?
E, bence burada da yine gelişim dönemi özellikleri çok etkili. Anaokulu ve ilkokullarda genellikle velinin veya öğretmenin gözlemi doğrultusunda çocuğun ihtiyaç duyduğu veya problemli olduğu bir alanda rehberlik servisine yönlendirilmesi çok daha etkili oluyor. Ortaokul ve lise düzeyinde ise çocuklar doğrudan kendileri rehberlik servisinden yardım talep edebiliyorlar.
Evet. Hocam e, son sorumuz var. Rehberlik sistemi psikolojik destek açısından önemli bir yere sahip. E, bu sistemle ilgili başarılı bulduğunuz veya geliştirilmesini istediğiniz noktalar nelerdir?
Her şeyden önce rehberlik servisi gizlilik ilkesine çok dikkat etmesi gereken bir kurum. Buna dikkat etmek işleri kolaylaştırdığı gibi bizim de özlük haklarımızı koruyan bir yana sahip.
Evet.
MEPİS diye bir sistemimiz var. Görüştüğümüz her öğrenciyi, her veliyi, yaptığımız her çalışmayı kayıt altına alarak bunları yıl sonunda değerlendirme fırsatı, evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir sistemi geriye dönük dönüt alabilmemizi de sağlıyor.
Evet. Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Evet. Hı hı.
Bence bu çok güçlü bir yan.
Evet.
Bunun yanında her şeyin somutlaştırılması, belgelendirilmesi rehberlik servisi adına çok kıymetlidir.
Evet.
Buna çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
Gelişimini de takip edersiniz bu şekilde.
Evet, bu şekilde gelişimini de takip ediyoruz.
Evet.
Ne kadar yol aldığımızı da gözlemleyebiliyoruz.
E, bunun yanında öğretmenlere rehberlik servisinin doğru tanıtılmasına da çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, burayı velilerin ve öğretmenlerin gözünde problem odaklı bir yer e, olarak değil, destekleyici, yol gösterici, e, kılavuz niteliğinde bir yer olarak gösterebildiğimizde ve onları bu ekibe dahil edebildiğimizde çok daha güzel sonuçlar aldığımızı düşünüyorum.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Ee, sorularımız bu şekildeydi. Cevapladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani eklemek istediğiniz bir yer, yorum var mı?
Ee, Ben teşekkür ederim ee, zaman ayırdığınız için, dinlediğiniz için.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu şekilde.